Arkadaşlar merhaba, ben Eray. Bugün sizlerle karşınızdayız. Hani hatırlıyoruz mu? Önceki videoda Monty'nin e, kağıt parçalama makinesini kırmıştım. İşte Monty'ye ben böyle bir içecek hazırlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi. Şimdi. Arkadaşlar bekleyin. Bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi birazcık döküldü. Bunu aslında annem almıştı. Yok, bu benim arkadaşlar. Ben limonata satıyorum arkadaşlarımda. Aranızda Eymen'i bilen var mı? İşte o, e, bir de bir tane daha arkadaşım var, on üç yaşında. Ben bunu nasıl açayım? Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, dökülmüştü. E, peç, gördüğünüz gibi peçeteyi ıslattım. E, ondan sonra sildim. Geçti, bak bembeyaz oldu valla. Şimdi buna su dolduracağım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. Gördüğünüz gibi buzdolabına koyuyorum.
Koydum. Falan. İşte Monty'yi limonata yaptım. Ondan sonra ben Monty'ye bunu vereceğim. Ama onu seni kırdığım için çok özür dilerim diyeceğim. O makineyi ben yaparım aslında arkadaşlar. O yüzden. Neyse. Bay bay. Hepinize bay bay diyorum. Bay bay.